Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün susamlı poğaça tarifi yapacağız. Malzemeler: bir su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. bir su bardağı yoğurt, iki su bardağı ılık süt, iki, iki tane yumurta, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya, bir çay kaşığı karbonat ve yeterince üzerine sürmek için susam ve iki yemek kaşığı da pekmez. Ben sekiz su bardağı un hazırladım. Videomun sonunda ne kadar un kullandığımı size söyleyeceğim. Sütümü leğenime alıyorum. Toz şekerimi ve yaş mayamla kuru mayamı ilave edip iyice aktifleşene kadar karıştırıyorum. Kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayam iyice aktifleşti ve üzerine sıvı yağımı döküyorum. Yoğurdumu da. Malzemelerin ılık olması daha iyi ol, güzel kabarmasını sağlıyor. Kesinlikle malzemeler oda ısısında olması lazım. İki tane yumurtamı da ilave ediyorum. Ve tuzu. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Spatula ile karıştırmamın tek sebebi elim bulaşmasın. Siz elinizle de yapabilirsiniz. Yapıyorum. Artık hamurumu elimle yoğuracağım. Toplamda dokuz bardak un kullandım. Hamurumu iyice yoğuruyorum. Ele yapışmayacak bir hamur olacak. Kıvamı kulak memesi kıvamında, yumuşacık. Ne kadar yoğursanız poğaçalarınız o kadar kabarır ve yumuşacık poğaça olur. Kesinlikle iyice yoğuralım. Hamurumu güzelce toparladım. Şimdi kapağını kapatıp bir saat oda sıcaklığında hamurumuz kabarana kadar dinlendiriyoruz. Şimdi hamurum güzelce kabarmış.
Şimdi hem tahtamı yağlıyorum hem de elimi tahtamın üzerinden hamurumu toparlayıp şöyle hafif poğaça şeklini verip dinlendiriyoruz. Ve böyle beklettiğimiz zaman daha güzel puf puf kabarıyor. Şimdi bütün hamurumu bu şekilde beze yapacağım. Bezelerimi unla değil yağla yapıyorum. Yağ yapmamın sebebi elime yapışmaması. Bütün hamurumu böyle bezeler yapıp normal standart bildiğimiz poğaça şekli verdim. Şimdi iki yemek kaşığı pekmezimizin içine iki yemek kaşığı kadar su alıp iyice karıştırıyoruz. Şimdi poğaçamı alıp pekmezli suyumda iyice bandırıyorum ve ardından susama. İsterseniz her tarafını yapabilirsiniz. Ben bir tarafını yapıyorum. Bu şekilde çok kolay şekil vermiş oluyoruz. Hiç uğraşmadan. Şimdi isterseniz bir bıçakla böyle şekil verebilirsiniz. Ben hamur şekillendirici kullanıyorum. Veya böyle bıçakla birer çizik atabilirsiniz. Şimdi yüz seksen derecede ısıtılmış fırına üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. İkinci tepsimi de aynı şekilde yapıyorum. Yumuşacık. Size şimdi içini göstereceğim. Kesinlikle önereceğim bir poğaça tarifidir. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek